Yılbaşında ne içilir?
Bence köpüklü şarapla başlamak harika oluyor.
Kutlamalarda ne içilir?
E onda da köpüklü şarap şahane oluyor.
Peki date'te ne içilir?
Bence kokteyl harika oluyor.
Yemekte?
Yemekte şarap. Bayılıyorum.
Maç seyrederken?
Bira nefis oluyor ama lager bira.
Peki film izlerken?
Film izlerken beyaz şarabı çok seviyorum.
Bilardo oynarken?
Bira. Ha pardon, viski de olabilir bilardoda. Fakat kaybetme şansın daha yüksek.
Konserde?
Müzik yüksek olduğu için senin algını dağıtmayacak kuvvetli içkiler lazım. Kesinlikle viski harika olur. Ya da ale biralar harika olur.
Plajda ne içilir?
Roze. Roze şarap plajda harikadır.
Yemekten önce ne içilir?
Negroni. Yani bunu sorman garip.
Son içki olarak ne içilir?
Son içki aslında o günün en kuvvetli içkisi içilir. Yani şarapla başladıysan viski, birayla başladıysan viski ya da bir kokteyl. Ama genelde içkide hep daha hafiften daha kuvvetliye gitmek en doğrusudur. Onun için son içki en kuvvetli içki olmalı.
Oğul Türkkan izlerken ne içilir?
Ha ha, onda mood çok değişiyor. Her seferinde bizi masrafa soktunuz diye bana çok kızan oluyor.